Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün gene yeni bir video ile karşınızdayız. Mustafa ile beraber ödülleri toplayacağız. Sezon biletindeki ödülleri açacağız. Önce buradan başlayalım.
Nedense her sezon bileti videolar çok güzel oluyor.
Al bakalım mega kartı. O en üstteki mega paket kalsın Mustafa. Şu ödülü al, 417 elmas. Bir tane mega paket al. Atla yapma ama yavaş yavaş. Mega paketleri yavaş yavaş, ultra paketleri yavaş yavaş açacağız.
Bunları geçelim. Çünkü bunlardan hep güç çıkıyor.
Tamam, tamam.
Tamam. İşte bana bir tane mi? Bu nasıl bir şeydir ya?
Bir tane verdi ya. Belki tamamlanmıştır kartı Mustafa.
Yok ya, abart. Bazen veriyor masama.
Evet, bazen bir tane de verebiliyor. Bak ona bir tane verdi bence.
Aynen.
Bak görüyor musun?
Bir tane.
Şu efsanevi karakterleri bir tamamlasak mega paketlerimiz artık elmasa dönüşecek Mustafa. Şimdi bunu açtık. Buradan bir tane efsanevi karakter paketimiz.
Efsanevi karakter paketi.
Bunu hızlıca geçebiliriz oğlum. Daha çünkü çok paket açacağız. Buradan o 130 elması al. 50 parayı al.
Ya şu bak şu çok gıcık bak.
Zümrütü al.
Belki aşağı ineceğiz alacağız.
Tekrar aşağı iniyor değil mi? Şu sıradan paketi al. Hemen hızlıca atla.
Biz aşağı iniyoruz sonra alıyoruz.
Tekrar evet, tekrar bizi yukarı çıkarıyor.
Ödülü alıyoruz, tekrar bizi yukarı çıkarıyor.
Evet. Şu 76 elması alalım.
Çok gıcık bir şey bu.
Şu nadir paketi alalım.
Direkt sıra sıra gidelim ya.
Ama işte sıra sıra gitmiyor ki. Tekrar başa atlıyor. Efsanevi paketlerimiz bile karta dönüşüyor.
Neredeyse çok az elmas.
Elmasa dönüşüyor bak.
Çok az, ama çok az elmasa dönüşüyor.
İşte şeyler olduğu için bir tane mega paketimiz yukarıda. Bu mega paketi de açabiliriz.
Mega paketin üzerinde Mistik Panda'nın kaç altı veya 7 seviyesi.
Evet. O zaman destansı karakterleri yoktu. Bunun resmi vardı. İki tane Galaxy kartı.
Aynen. Var ama yemiyormuş adam. Ha, amca var ya.
Var yemez miymiş?
Aynen.
Cimriymiş yani ha.
Varmış ama hiç yemezmiş. Yumruklar, tekmeleri.
Bugün Mustafa 20 milyon altınımızla kaç tane karakter yükseltebileceğiz bir bakalım.
Destansları.
Baştan onlardan başlayacağız. Tamam mı? 20 milyon altınla kaç tane karakter yükseltebileceğiz?
Tam 20 milyon değil ama.
Yok, şimdi 500 bin sandıktan altın gelecek ya. O yüzden 20 milyona tamamlanacak.
He, tamam o zaman. 20 milyon. Yani maç yaptığımızda hiç altın gelmeyecek o zaman. Maç yaptığımızda hiç gelmeyecek altın.
İşte o yüzden evet, full olduğu için altın vermiyor.
Full olacak.
O yüzden şu 30 parayı alalım.
Ama hala artı yazacak. Ama hala artı yazacak.
Şu 30 zümrütü alalım. Bu ödülleri hep senin için biriktirdim Mustafa.
Hani
300 zümrüt, 1000 elmas. Evet, şimdi buradaki ödüllerden çıkıyoruz. Şimdi sezon biletindeki ödülleri almaya başlayalım.
Bismillah.
Önce üstteki sandıktan başla.
Hep üsttekini alalım ilk, sonra aşağı.
Şimdi oradaki sandığın bir tanesinde Mustafa 500 bin altın veriyor ya. O 500 bin altını vermeden önce Mustafa şey yapacağız, tamam mı oğlum?
Efsane mi?
Bir iki tane karakter yükseltelim. Altınımız hani düşsün biraz. 1,5 yeri 19 milyon 500 bine düşsün. Atla atla. Atla.
He doğru lan.
Şimdi bir dakika beni dinle. Ver bakayım bir. Şimdi şuradaki şu paketi de al. Bunu da atlayalım hemen. Ultra paketleri sana açtıracağım Mustafa.
Hepsi mi?
Evet, hepsini sana açtıracağım. Ben şimdi şunları geçeyim mi? O 500 bin altın verecek ya sandıktan. O altını şey yapmamamız lazım.
Bu arada bizim makine oyuncusuna çok gereksiz bir şey gelmiş.
Ne gelmiş?
Bak birazdan bakarsın. Çok gereksiz. Bize hiç gerek yok.
Şunu da alalım.
Yani masama kazık yapmış makine oyuncusunu. Birazdan göreceksin. Bize göre kazık.
Şunu da alalım.
Küçük hesaplara kazık değil ama. Büyük hesaplara kazık.
Şimdi şuradaki bak şu ganimet sandığı almadan önce Mustafa 19 milyon 500 bin altına bırakacağız ki hani onunla beraber 20 milyona tamamlansın, boşa gitmesin o altın, tamam mı?
Hatta 19.500 yapalım.
19 milyon 500 bin yapacağız. Şu casus sandıkları da açmayacağız. Çünkü var geçen haftadan kalan 2 hafta duruyor. Yani 3-3-6 gün falan duruyor. Tamam mı babacığım?
Hatta daha az yapalım.
Şunu da almayacağız. Şu 3 saatlik altınla şu ışık kraliçesini, tamam mı? Şimdi Mustafa bir dakika bak şimdi ne kadar altınımız var? 19 milyon 700 bin. Buradan bir tane karakter yükseltebiliriz 250 bin civarında.
250 bine kim yükselir? Kim yükselir? Şu yükselir mi? O 840 bin.
Abart ya.
Şu 462 bin. Bu 600 bin. Yuh. Ne kadar çok altın istiyor Mustafa artık ya. 340 bin. Bu da az geldi.
Onlar da az.
Dur. Şuna bir bakalım. Bu belki olabilir. 300 bin.
Yükselt ya.
Hadi bu olsun.
Al seviye. Ne gerek vardı ama.
Şimdi evet, şimdi Mustafa şuradaki sezon biletindeki şu sandıkta başlayabiliriz.
Final sandık.
Ultra paketleri tek tek, yani yavaş yavaş, diğer küçük paketleri hızlıca atlayabiliriz.
Ultra. Yine aynısı gelecek.
100 joker kartı oradaki açılmayan karakterlere vereceğim. Arkadaşımın açmamış olduğu karakterlere.
Yine aynısı ama güzel değil mi çok?
Evet, güzel.
Bunu geç.
Evet, karakterleri açmaya geldi mi bırak. Hı.
Aha.
Yani şimdi burada yavaş yavaş bas. Ha.
Keşke bunların
Burada izleyici takipçilerimiz kaç tane hangi karakterden kart çıktığını görmek istiyorlar.
keşke bunların hepsi destansı çıksa bu kartların.
22 tane de bundan verdi, güzel. Şu efsanevi karakterleri bir tamamlasak Mustafa. O zaman çok güzel olacak ama.
Senin hesapta ne güzelliği.
Evet, benim hesapta maalesef bir tek Işık Kraliçesi kalmıştı. O da şimdiye kadar onu da açmıştık ama maalesef banlandı hesabımız süresiz olarak. Şuraya bak, 1000, 1690, 1700, daha 410 tane kart lazım.
Bak.
Siber komutan 6.
Bir yıl bile olsa beklerdin değil mi?
seviye yapmak için.
Bir yıl bile olsa bekler.
Evet, şimdi bir tane mega paket geliyor olması lazım.
Bak şuradaki adam şimdi Benzema.
Bu bizim takımda işte Benzema.
Benzema kim oynuyor ama?
Ya ismini Benzema koymuş.
Bu ne lan, hepsinden neredeyse 20 civarı kart çıktı.
Güzel. Gene özel güçlerimiz doluyor.
Ama
Bak bu özel güçleri dolduğu zaman bir sattık mı gene 8000 elmas gelir oradan.
Zaten bütün karakterlerin hepsi 16 olsa bir 10.000 elmas çıkar.
Evet. Bende 140 tane falan karakter var galiba Mustafa.
Bak.
Yani 8000 elması geçiyor yani.
Bak eğer bir tane güç 5 elmas veriyor ya.
Şimdi bunları atlayalım.
Kaç çarpı kaç yüz eder? Güçleri sattım mı?
100 tane karakterin 16 tane özel gücü fullse Mustafa 8000 elmas yapar. 100 karakterin varsa ve hepsinde 16 tane güç doluysa.
Seninki 100 tane falan var yani.
Benimkinde 140 tane falan var galiba. Geçen gün saydım ama.
O zaman seninkinde bir 10.000 elmas vardır hepsinde öyle olursa.
Buradan koleksiyoner paketler elmasa dönüşüyor. Bunlar altına dönüşüyor Mustafa. Şimdi göreceğiz 20 milyon altınla kaç tane karakter yükseltebiliyoruz Mustafa.
30 seviye paketlere elmas oluyor mu?
Yok, altına dönüşüyor. Geçen gün denemiştik ya bak. Gördün mü?
Keşke dönüşse.
Bu elmasa dönüşüyor işte bak, 16 elmas. Gördün mü?
Koleksiyoner paketi ne değerliymiş be. Dükkanda bile satılmıyor koleksiyoner. Değil mi?
Evet.
Çok değerli çıktı.
Şimdi bu bitti galiba Mustafa.
Bu bitti.
Evet, şimdi buradan
5 ultra.
kıdemli sandık ne oluyor acaba ya?
Denek mi?
Hiç bakmadım ödülüne ama. Burada
Antrenör varsa bizim için
ganimet sandık var. Bunu bir açalım. Bunun içinden 500 bin altın geliyor.
Belki var.
1000 elmas, 1000 zümrüt şey.
Çok güzel.
Yeşil para güzel.
Küçük hesaplara çok.
Bakalım mı buna, bu ne veriyormuş?
Bakalım.
Ben de merak ettim ne veriyor. Kıdemli sandık.
Allah. Gözünü kapatsana.
Dur oğlum bir dakika.
Ya.
O kıdemli antrenörmüş 3 gün. Allah Allah.
Güzel mi ki antrenör?
Bilmiyorum ki. Şimdi geldik. Kıdemli sandık. Bir tane daha kıdemli antrenör var.
Yine
Onu almayalım. Onu daha sonra alırız. Şimdi şu 5 ultra paketi açmaya geldi sıra.
En güzel.
Bastım Mustafa. Hadi bakalım sıra sende.
En güzel. Hani bir tane eskiden çark gelmişti ya ucuza. Böyle bir tane sandıklardan ultra paket veriyordu böyle.
Hadi.
Hatırlıyor musun?
Bilmiyorum şimdi onu. Sen aç paketleri.
Daha karakter yükselteceğiz oğlum.
Bu video bir 30 dakika sürer.
Böyle yavaş gidersen sürebilir. Acaba şeyi iki seviye yapabilir miyiz?
Orada baba Alfa Kurt'un çok kartı var, onu yükseltek.
Robertler X. Onu zaten yükselteceğiz oğlum. Ama işte altınımız hepsini yükseltmeye yetmeyebilir. Çünkü 20 milyon altına kaç tane karakter yükseltebilirsin ki?
Destansı bak, destansı karakteri birden al 7'ye yükseltmek istiyorsan
Bak bunun da mesela bak 1636 diyor mesela bak. Aa, bu ikinci seviye oldu.
20.
Rolex Baller. Evet Mustafa, ikinci ultra. Hadi bakalım. Hadi. Özel güçleri de doldurduk ha Mustafa.
Aynen, bu çok iyi. Özellikle mega ve ultra paketlerden çok geliyor. Bir kart geldi birine. Kim değil o?
Bilmiyorum.
Oo, alfaya bak, çok geldi.
3 tane verdi şey.
Alfaya 40 tane geldi. Herhalde tarihteki rekoru kırdık.
40 tane mi geldi?
Alfaya 40 tane geldi.
Alfa kurtağı. 3 tane de öbürküne verdi değil mi?
Evet.
Roballer X'e.
Hı. Keşke keşke Rolex Baller'e verse.
Bak daha Mystic Panda bile 6. seviye olmuyor daha.
Aynen, şuna bak ya. Hesap resmen karakter açma ama yükseltme değil. Bizimkilerin neredeyse hepsi 7 veya 6 seviyeydi.
Evet. Maalesef artık o hesap gitti Mustafa.
O kadar da biriktirmiştim. O emeklerim boşa gitti.
Evet.
O kadar.
HBX 500'ü de yükseltebiliyoruz ikinci seviye. Bunu daha yeni açtım geçen hafta, biliyor musun? Ha, bize 100 Joker kart verecek daha Mustafa, değil mi?
Aa, onu unuttum. Verir birazdan.
Evet.
Veya gelen kutusuna koyar.
Açalım bakalım yavaş yavaş. Kaç tane destansı karakter verecek Mustafa. Bu üçüncü ultra paketimiz.
Ben herhalde tarihteki rekoru kırdım.
Bakalım bana ne kadar verecek.
Ay, full kraliyet.
32 tane. <laughs> Başka hiçbirinden vermedi.
Herhalde tarihteki rekoru kırmış olabiliriz baba. Ben tabii.
Şu Galaxy yok edene bile Mustafa 4-5 olduktan sonra Allah bilir 1000 tane mi 2000 tane mi ne kart isteyecek belki.
2000 mi? Abart lan.
Bilmem.
2000 kart istemez o. Hangi isteği 500.
Şeylere baksana. Bunlar 2300 kartı var hala. Bak burası Sultan'a bile 2000 kart istiyor Mustafa.
O sultan. Sultan mıdır zaten? Padişah mıdır?
Mir Sultan. <laughs> Bak Mustang bile 206 8 2608 kart olmuş hala.
Bu da öküz gibi zaten. O da öküz gibi zaten.
Evet. Üçüncü ultra paketi açtık Mustafa. Şimdi dördüncü ultra pakette. Hadi bakalım.
Allah.
Son iki ultra paket.
Yani bunu da bunu saymazsak bir.
Aç bakalım. Bir, evet. Şu bir gitse de kaç kart çıktığını görsek.
Allah'tan 3 kişiye çıktı.
Üç tane mi şey verdi?
3 kişiye verdi ya. Alfa Kurt, Kraliyet Şövalyesi diye kimdi?
Alfa Kurt, Kraliyet Şövalyesi.
Unuttum. Aç aç bitmiyor bu arada bunlar ya.
Evet.
Herhalde saat 10 olana kadar biz bunu bitiremeyiz.
Daha karakter yükselteceğiz Mustafa.
Oo.
Ama o çabuk biter. Çünkü 1,5-3 milyon altın gidiyor bir seferde. 2 milyon altın gidiyor. Ha bak siber komutana vermiş. 23 kart. 26 kart Alfa Kurt'a.
Bak baba, neredeyse efsanevi karakterler nerede destansıdan fazla altın istiyor. Değil mi?
Evet. Son ultra paketimizi de açalım. Sonra karakter yükseltmeye başlayalım Mustafa.
Onu da sen aç. Sen aç. Bir sen bir ben.
Bas bakalım, hadi bakalım. Şimdi kartlara geçecek. 21 Paşa 15. 38 siber komutan, 13 tane Alfa Kurt.
Beni ama rekorumu geçemedi.
Evet.
İki sayıyla geçemedi.
Sen ustasın.
Ben ultra paketlerde çok iyiyim ama sen çok kötüsün.
Bakalım bak bu bile tamamlanamadı daha, görüyor musun? Paşa o bile 6. seviye yapamadık. Mistik Panda'yı da yapamadık. Belki bir dahaki sezon biletinde Mustafa.
Aynen.
Bu resmen benim de abarttım ya. Bir tane dayıya benzememiş mi?
Bir dahaki sezon biletinde belki siber komutan 6. seviye yapabiliriz Mustafa. 150, 1750, 350 kartı kaldı.
Abart. Ha, ama alt seviye çok az kaldı.
Evet, şimdi bu niye donuyor böyle ya?
Ha.
Evet, 100 joker kartımız geldi. 100 joker kartını Mustafa şuna kullanacağım.
Açıyorum.
Bu karakteri de açmak istiyorum.
Ha, evren gezgenini daha bile açmamış.
Evet, şimdi Mustafa, şimdi buradan karakter yükseltme. 19 milyon 959 bin altınımız var.
Oo. Doğru.
Şunu yükseltelim 1.
Çok az fark varmış. Oha, 750 bin mi?
Bu bir şey değil ki daha 750 bin.
Diğerinde 1 milyon ister. Belki fazla 2 milyon.
1,5 milyon.
Gümüş.
Bak bu 1,5 milyon.
Çelik o. Aynı onların gibi. Bu arada baba, o hani yeni gelen destans karakterler var ya.
Ama bunun kartları çabuk birikiyor. Çünkü etkinliklerden veriyor ya Mustafa.
Bu arada hani Çelik Şövalye Çelik Şövalye ile
2 milyon 250 bin altın istiyor bak. Ama bir saniye bir sus oğlum. Konuşturmuyorsun beni. Evet.
aa oldu.
Akıncı Viking'i de 6. seviye yaptık sonunda.
Hani baba Çelik Şövalye ile gelen karakterler var ya. O gitti, onun yerine yeni karakterler geldi.
Bakalım bu 6. seviyeye kadar gelecek Mustafa. Tabii bize altın dayanmaz, o ayrı bir konu. 2 milyon altın da buraya gitti 5. seviye için.
Aa, yükselir bu.
Bilmiyorum. Bak yükselmedi, gördün mü?
Aa, 2100 istiyor. Ama bence fazla değil mi?
2100 istiyor. Daha 600 kartı lazım. Ama 600 kart lazım daha Mustafa, nasıl fazla değil. Bu da aynısını isteyecek.
Ya onu 100 ultra'da tamamlarsın.
Bak bu da açılmayacak. Bu da 6'ya gelmeyecek.
Gelir ya bu belki. Ha, bu da gel.
Sanmam.
Bu da bu. Ha, bu da onun gibi gelir tam. Gelmeyecek bu da. Yok.
Aa, bu tam gelmiş.
Aa, tam gelmiş.
Bunun kartını yükseltmemişler demek ki.
Yeraltı kralında ama altınımız kalmadı. Alkış.
<laughs> Göreceğiz bakalım şimdi ne kadar altınımız kaldı Mustafa.
Kariyerde bayağı bir ilerlemişizdir.
Dur bir bakalım. Altınımız ne kadar kalmış bir bakalım. Bak 4 milyon 700 bin.
Oha lan.
20 milyon altından 4 milyon 700 bin kaldı hemen hemen. Şimdi buradan şunu da 6. seviye yapalım.
Öbür şeyi de 6. seviye yaptık mı bitiyor Mustafa altınımız. 750 bin falan kalıyor herhalde. Ben gene bir iki hafta içinde gene doldururum altını. Şunu da 6. seviye yaptık mı? Ya 300 bin altınımız kaldı Mustafa ya da kalmadı.
Olay. Çüş lan.
Kara gergedan.
Oha lan, kara değil gri oldu bu.
<laughs> Gri mi oldu? Evet, şimdi bakalım. Altınımız 309 bin. 309 bine ne kadar yükseltebiliriz? Var mı insan?
Eğer o nadir karakterleri yüksel.
Evet. Bunlar yükselmez. Yani ben bir 20 milyon altın daha biriktirsem bunları bile yükseltemeyiz Mustafa. Evet, bunu yükselttik.
Oha lan, bu bile yükselemiyor. Ama çok iyiymiş.
<laughs> Ama iflas ettik Mustafa.
Şaka.
Altınımız kalmadı. 59 bin altın. O 59 bin altınla da kazı kazan kazıyalım be.
Ya bir de kalsa tam oldu ya.
3 tane ayna.
Bunlardan eskiden 15 elmas çıkıyordu ama düşürdüler.
Evet, düşürdüler. 21 dakika olmuş videomuz Mustafa. Hemen şu kazı kazanları kazıyalım.
Ay.
Altını sıfırlayalım Mustafa.
Hem altın geliyor hem de altın harcıyor. Bu ne ya?
Evet, 1500 altın veriyorsun, 500 altın alıyorsun geriye. Ne kadar saçma değil mi?
Aynen. Bu sefer de klan top.
3 tane klon top güzel.
Ama bence küçük hesaplar için bu iyi. Çünkü bazen
3 tane büyük kafa. Evet, bu büyük yani özel güçleri almak için elmas harcıyorsun ya Mustafa. Buradan açmak daha mantıklı.
evet, aynen daha mantıklı. Ama bazen çıkmayabiliyor.
Bak, genelde özel güçler çıkıyor Mustafa.
Bak toplam 5 tane güç çıktı, bir tane enerji içeceği.
Bazen içecek çıkıyor.
Yani hep güç çıkıyor. Bak bakalım bu sefer hepsi güç mü olacak? Bu sefer hepsi güç çıktı. Bak altısı da güç.
Evet. Hiç belli olmuyor. Bazen ben elmas da yakalayabiliyorum bazen.
Ama işte onu azalttılar. 3'e yaptılar. Eskiden 15'ti. Aa 7 çıktı.
7, 7,5 dakika.
Oha.
Şimdi 49 bin kalmış. Şurada bir 10 binlik şey vardı. Onu kaldırmışlar herhalde 10 binlik.
10 binlik de.
Yani şey 10 binlik kazı kazan vardı ya.
Altın mı?
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenir, kanalımıza abone olursunuz. Hayırlı akşamlar.